Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Gmail nasıl açılır, Gmail hesabı nasıl oluşturulur sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Detaylı olarak sizlere aktarımı gerçekleştirelim. Google hesabında oturum açma sayfasına gidin, hesap oluştura tıklayın, adınızı girin, kullanıcı adı alanına bir kullanıcı adı girin, şifrenizi girip onaylayın, sonrakiye tıklayın, ileriye tıklayarak tüm aşamaları kaydedebilir, yani tüm aşamaları geçebilir ve Gmail hesabı oluşturabilir, açabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.